Arkadaşlar merhaba, tekrar hoş geldiniz. Şimdi bugün daha önce de söylediğim üzere önceki videolarda son derece önemli bir konuya giriyoruz. Ne demiştik? Birinci grup oligopol teoriler. Firmalar arası rekabet. Her firma birbirinden bağımsız hareket ediyorlar. Üretim miktarı, fiyat, reklam ve benzeri alanlarda savaşmaktadırlar. Ve birinci grup oligopol teoriler deyince tarihte ta on dokuzuncu yüzyılın ilk başlarına gidiyoruz. Yapma hocam, ben yapmıyorum. İktisat kuramı yapıyor. Augustin Cournot bin sekiz yüz otuz sekiz yılında oligopol piyasalarla ilgili ilk teorik yaklaşımı ifade eden muhterem. Şimdi beni çok iyi dinleyin, kulak kesin. Cournot oligopol teorilerin öncüsüdür. Ondan sonra Bertrand, Stackelberg, Edgeworth, Chamberlain adlı muhteremler Cournot teorisini model alarak kendi modellerini geliştirmişlerdir. Ama asla unutma, Cournot ve diğer oligopol anlaşmasız modeller asla pratik hayata münhasır değildir. Gerçeklikle zerre alakası yoktur. Çok cesur varsayımlar üzerine inşa edilmiştir. Sakın çok fazla anlamaya, pratik hayata indirgemeye çalışmayın. Ve beni neden hocam, nasıl hocam, niçin hocam, kurban olurum gibi sorulara boğmayın. Ne diyorsam o. Mutlak teslim olun bana. Yoksa ruh sağlığınız bozulur. Hocam o kadar mı teori, o kadar mı kuram ve o kadar mı saçma? Evet. Evet arkadaşlar, ilk modelimiz Cournot modeliyle anlaşmasız oligopol teorilerini, yani birinci grup oligopol teorilerini analiz etmeye başlayalım. Buyurun bin sekiz yüz otuz dokuz, buyurun Augustin Cournot. Allah! Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hemen mevzuya giriyorum. Vaktimiz oldukça kıymetli.
Cournot'un duopol modeli. Neden duopol? Tavla oynayanlar bilir. Düşeş. İki tane alt. Dü. İki. Tamam. Hani İngilizce'deki two. İki. Cournot'un duopol modeline duopol denilmesinin nedenini zaten varsayımlardan anlayacağız. Önce Augustin Cournot'un bu oligopol modelini geliştirirken kullandığı varsayılar var. Yani diyor ki şunlar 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 olursa geçerlidir. Ve bahsettiği şunlar şunlar şunların pratik hayatta olmasının mümkün olmadığını az sonra, az sonra değil şimdi göreceksiniz. Buyurun. Bir, bir köy düşünün. Bu örneği Cournot modeli boyunca hep kullanacağım. Birbirine komşu. A Ahmet olsun. B de Behçet olsun. İki maden suyu kaynağı, farklı iki firma, A firması ve B firması tarafından işletilmektedir. Yani piyasada bir iki firma var. Mono, du. Dolayısıyla duopol buradan geliyor. İki firmanın varlığını tartışacağız. Dikkat edin, iki maden suyu, homojen, şişe mişe yok. Köyde hazır çeşmeden akıyor. Unutmayın, homojen ürünler. Zaten ikinci maddeye bakın. Firmaların üretim ve maliyet yapıları aynıdır. Daha önce Chamberlin modelinde geçmişti. Aynılık varsayımı. Kesinlikle şişeleme, ambalajlama yok. Köyde koydun sandalyeni A, koydun sandalyeni B, çeşmeden akıyor. Ve dikkat edin, üçüncü madde zaten burada patlıyor teori bizim için. Firmaların, firmanın maliyetleri sıfırdır. Maliyetler sıfır. Her iki firmanın da herhangi bir maliyete katlanmadan maden suyunu arz ettiğini varsayacağız. Nasıl mı? Şöyle. Köyde maden suyu içmek isteyenler iki muhteremin yanına bidonlarla, kovalarla, şişelerle, leğenlerle gidiyor, dolduruyor, parasını veriyor, hadi bana eyvallah diyor. Maliyetler sıfır. M C sıfır. Dört. M C sıfır derken hani o meşhur Emre amcanın M C'si, marjinal maliyet yok. Dört. Her iki firmada diğerinden bağımsız kendi karını maksimize edecek üretim düzeyini, yani Q'yu belirler. Bağımsız kelimesi burada geçiyor. Şu anlamda bağımsızlık. Atıyorum A ve B firması ya. A diyor ki benim karım bana, B diyor ki benim de karım bana. Yani karlarını belirlerken birbirlerinden bağımsız hareket ediyorlar. Ortak hareket yok. Ortak fiyat belirleme yok. Ortak miktar belirleme yok. Uzlaşı yok. Birbirinden bağımsız kar maksimizasyonu hedefi. Senin karın sana, benim karım bana. Bu kadar. beş. Çok önemli. Bir sonraki videoda beşinci maddeyi ziyadesiyle deşifre edeceğim. Çok önemli. Şimdilik sözel bir kabasını atalım. A firması B firmasının piyasaya sürmüş olduğu üretim miktarını değiştirmeyeceğini varsayarak kendisine en yüksek karı sağlayan üretim miktarını belirler. Şu an sadece bir ezber olsun. Ben üretim miktarını belirlerken benim bu eylemim karşısında senin üretim miktarını değiştirmeyeceğini varsayıyorum. Ki sen de aynı mantaliteyi icra ediyorsun. Biz buna bir sonraki videoda safça yaklaşım diyeceğiz. Detayı orada vereceğim. Ama burada bir şeyin altını vurmak istiyorum. Neyi belirler diyor? Fiyatı değil, üretim miktarını. Ha, demek ki Cournot modeli, Cournot modeli için stratejik değişken üretim miktarı. Altıncı maddede bunu anlatıyor. Dolayısıyla firmalar arasında rekabet fiyat üzerinden olmuyor. Yani stratejik değişkenimiz, üzerinde rekabet ettiğimiz değişkenimiz fiyat değil. Üretim ya da satış miktarı. Q ile cebelleşeceğiz. Nasıl cebelleşeceğiz? Az sonra bir sonraki videoda bir cadı kazanına gireceğiz. Orada beşinci ve altıncı maddenin ayrıntılarını göreceksiniz. Evet, şimdilik bu kadar ama hani bu varsayımlar, özellikler bitti anlamına gelmiyor. Temel varsayımlar bunlar. Şimdi bir gelin bakayım. Gelin bakayım, kurban olurum. Gelin. Evet. Evet. Evet, evet. Neden, nasıl, niçin diye sorasım var. Sorma Ayşe. Cevap vermem. Bilmiyorum. Git Augusto Cournot'a sor. Rahmetli mezarında ziyaret et. Bilemem. Hakkın rahmetine kavuşmuş. Ölünün arkasında konuşmak bizde iyiye delalet etmek. Bitti. Evet.
Cournot modeli iki firma varsayımı. İki firma, duopol. Maliyet yapıları aynı. Ürünler homojen. Maliyetler sıfır. Maden suyu üretiyoruz köyde. Birbirimize yakın iki komşuyuz. Allah'tan bir maden suyu pınarımız var. Anında beyninde. Senin karın sana, benim karım bana. Firmalar bağımsız hareket ediyorlar. Ancak şimdi o bağımsız kelimesini bir kenara koyduk. Kar bazında bir politika. Şunu iyi dinleyin. Ben üretim kararını alırken senin üretim miktarından etkileneceğim. Sen üretim kararını alırken benim üretim miktarımdan etkileneceksin. Ne demek bu? Anlamadık. Az sonraki videoda anlatacağım. Ve en önemli enstrümanlardan biri firmalar arasındaki rekabet. Başka bir dille stratejik değişken Cournot modelinde fiyat değil miktar. Yani savaş, o teorik savaş miktar üzerinden cereyan edecek. Bitti, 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 bu kadar. Cournot'u unut, unut, unut gitsin. Sakın çarşı sokakta Cournot neredesin deme. Yok. Hadi sonraki video bekliyorum. Hemen. Kendinize iyi bakın.